Dedesi Muhammed Mustafa, ninesi Hatice Kübra, babası Allah'ın arslanı Hazreti Ali, annesi Fatıma Zehra, Kerbela şehidi Hazreti Hüseyin. Burası dünyaca ünlü Şam Emevi Camii. Tarihin en trajik sahnelerine şahit olmuş mabet. İşte Hazreti Yahya'nın mübarek başının bulunduğu yer. İşte Allah Resulü'nün torunu Hazreti Hüseyin'in aziz başının defnedildiği mekan. Hicretin 4. yılı. Medine sokaklarında bir bayram yaşanıyor. Hazreti Ali'nin kapısında mahşeri bir kalabalık. İçeride Allah Resulü. Kucağında dünya güzeli bir bebek. Resulullah sağ kulağına ezanı, sol kulağına kâmeti okuyor. Sonra ismini fısıldıyor ona. Hüseyin. Sıra sıra dizilmiş melekler kutlu doğumu tebrik ediyorlar. Annesi Hazreti Fatıma Zehra'nın yüzünde huzur dolu bir tebessüm. Babası Hazreti Ali'nin gözleri ışıl ışıl. Başta Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman olmak üzere bütün eshab-ı kiram bir bayram yaşıyor. Hazreti Hüseyin'in çocukluğu abisi Hazreti Hasan'la birlikte geçti. Peygamber Efendimiz onları çok severdi. Çoğu zaman onlarla oynardı, öpüp koklardı, sırtına bindirip gezdirirdi. Secdedeyken üstüne çıktıklarında inmelerini beklerdi. Onlar için dünyanın reyhan çiçekleri derdi. Bir gün Hazreti Peygamber minberdeyken Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin düşe kalka mescide girdiler. Allah Resulü onları görünce konuşmasını yarıda keserek aşağı inip onları kucakladı. Sahabelerine onları görünce dayanamadım deyip hutbesine devam etti. Peygamber Efendimiz, Hasan ve Hüseyin benim oğullarım. Allah'ım, ben onları seviyorum, sen de onları sev, onları sevenleri de sev buyurdu. Ey ehlibeyt! Allah sizden her türlü kiri giderip sizi tertemiz yapmak istiyor. Ayeti nazil olunca ashab-ı kiram, Ya Resulallah, ehlibeyt kimlerdir diye sordular.
O esnada Hazreti Ali geldi. Efendimiz onu mübarek hırkasının altına aldı. Hazreti Fatıma geldi. Onu da aldı. Sonra Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin geldi. Hasan'ı bir yanına, Hüseyin'i de diğer yanına aldı ve şöyle buyurdu: İşte bunlar benim ehli beytim. Beni seven onları sevsin. Onlara eziyet eden bana eziyet etmiş sayılır. Hazreti Hüseyin, Peygamber Efendimize çok benzerdi. Resulullah, Hüseyin benim bir parçam, ben de Hüseyin'denim. Allah Hüseyin'i sevenleri sevsin buyurdu. Hazreti Hüseyin 6 yaşına henüz yeni basmıştı. Bir gün babası Hazreti Ali'yi ağlarken gördü. Annesi Hazreti Fatıma da ağlıyordu. Medine'nin bütün sokakları ağlıyordu. Yer gök ağlıyordu. Hazreti Hüseyin, mübarek dedesinin vefat ettiğini anlayınca ağlamaya başladı. Efendimizin onun yüreğinde bıraktığı boşluğu daha sonra hiçbir varlık dolduramadı. Allah Resulü'nün vefatından 6 ay sonra annesi Hazreti Fatıma Zehra da hayata gözlerini yumdu. Hazreti Hüseyin hayatının en değerli iki varlığını kaybetmişti. O günden sonra Efendimizin kutlu torunu bir hüzün insanı olarak yaşadı. Bundan sonra babası Hazreti Ali'den hiç ayrılmadı. Onun engin ilminden kana kana içti. İlmi ve marifeti ummanları aştı. Hazreti Hüseyin'in inceliği, nezaketi dillere destandı. Fakirlere yardım eder, düşkünlerin elinden tutardı. İbadet hayatıyla yerde gezen bir melek gibiydi. Yaya olarak 25 defa hacca gitti. Çok cömert olan Hazreti Hüseyin herkes tarafından sevilirdi. Tarihin acı bir gününde Irak'ın Küfe şehrinde babası Hazreti Ali şehit edildi. Bu olay Hazreti Hüseyin ve Ehlibeyt için acı dolu günlerin başlangıcı oldu. Hazreti Hüseyin ailesiyle birlikte Medine'ye geldi. Çok geçmeden abisi Hazreti Hasan da zehirlenerek şehit edildi. Emevi devletinin merkezi Şam'da Hazreti Muaviye vefat etmiş, oğlu Yezid tahta geçmiş ve Hazreti Hüseyin'den kendisine biat etmesini istemişti. Fakat Hazreti Hüseyin, Yezid'in haksız uygulamalarından dolayı biat etmeye yanaşmadı. Yezid'in Hazreti Hüseyin ve ailesi üzerindeki baskıları günden güne arttı.
Bu sırada Küfeliler ona haber gönderip Küfe'ye gelmesi halinde onun halifeliğine biat edeceklerini söylediler. İbni Ömer, İbni Abbas ve daha birçok sahabi başına kötü şeyler geleceği endişesiyle Hazreti Hüseyin'e engel olmaya çalıştı. Fakat kararını vermişti. Yola çıkmadan önce dedesinin Medine'deki kabrine gitti, vedalaştı. Ailesi, akrabaları ve bazı yandaşlarıyla birlikte Irak'ın yolunu tuttu. İslam tarihinin en acı, en karanlık olaylarını yaşamak üzere. Irak yolu uzun, sonu meçhul. Irak yolunun sonu Kerbela. Çölün, susuzluğun ve ihanetin tuzak kurduğu mekan. Kerbela. Hicretin 61. yılı. Muharrem ayının 10'u. Günlerden Cuma. Hazreti Hüseyin Küfe'ye giderken Yezid'in askerleri tarafından Kerbela'da yolu kesildi. Kafilesi sadece 72 kişiydi. Buna karşılık Yezid'in askerleri 10.000'i aşmıştı. Hazreti Hüseyin'e biat etmeyi vaat eden Küfe halkı desteğini çekmiş, dağılmışlardı. O bir avuç insanla birlikte çölün ortasında kuşatılmış, yapayalnız kalmıştı. Yezid'in komutanı Şemir, Hazreti Hüseyin'e ya Yezid'e biat ya da savaş ihtarında bulundu. Kutlu insan savaşmak istemedi. Zaten kan dökmek için gelmemişti. Ailesiyle birlikte Mekke'ye dönmek istediyse de ona izin verilmedi. Binlerce askerden oluşan Yezid ordusu saldırıya geçti. Hazreti Hüseyin son vasiyetini kız kardeşi Hazreti Zeynep'e yaptı. Hatırım için beni şehit düşmüş görürsen sakın saçını başını yolma, elbiseni parçalama, yüksek sesle ağlama ki feryadınla düşmanlarım sevinmesin. Tarihin en trajik ve en umutsuz savaşı böyle başladı. Savaş sürüp giderken peygamber torunları birer yıldız gibi kayıp gidiyordu. Hazreti Hüseyin her kılıç sallayışında bir atlı düşürüyordu.
Onu belki daha çabuk öldürebilirlerdi. Ancak hiç kimse son darbeyi vurmaya cesaret edemiyordu. Çünkü o peygamber torunuydu. Fakat Şerik oğlu Zür'a, Hazreti Hüseyin'e ilk darbeyi indirdi. Ondan sonra darbelerin ardı arkası kesilmedi. Nihayet Yezid'in komutanı Şemir, kimsenin cüret edemediği o davranışa yeltendi. Tarihin kalbi kanıyordu. Peygamber torunu şehit olmuştu. Gökte melekler ağlıyordu. Kerbela inliyordu. Hazreti Hüseyin'in ölüm haberi yıldırım hızıyla Medine'ye ulaştı. Medine-i Münevvere karalara büründü. Şehre bir ölüm sessizliği çöktü. Peygamber şehri, Efendimizin vefatından bu yana böylesine acı bir gün yaşamamıştı. Hazreti Hüseyin'in mübarek başı, diğer mübarek başlarla birlikte geriye kalan çocuk ve kadınların ağıtları eşliğinde korkunç Şam yolculuğuna çıktı. Kafilenin geçtiği yerler mateme gömülüyordu. Kafile Halep'e vardığında yorgundu, bitkindi. Burada konakladılar. Burası Meşhed. Hazreti Hüseyin'in mübarek başı bu taşın üzerine kondu. Taşın üzerine akan mübarek kan izleri yüzyıllardan beri duruyor. Hazreti Hüseyin'in mübarek başı Şam sarayına gümüş tepsi içinde Emevi hükümdarı Yezid'e getirildi. Sonra Emevi Camii'nin avlusunda bulunan bu mekana defnedildi. Burası dünyanın en güzel, en görkemli birkaç camiinden birisi. Mimari özelliği, süslemelerdeki ihtişam ve temsil ettiği manevi değerlerle İslam aleminde müstesna bir yere sahip. Fakat geniş avlusunun doğu tarafı bir hüzün köşesi adeta. Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin'in mübarek başı bu mekana konmuş. Bugün burada mahşeri bir kalabalık var. Dünyanın her tarafından gelen peygamber sevdalıları burayı doldurmuş.
Bu huzur dolu yerden kolay kolay ayrılamazsınız. Ama vakit akşam vaktidir. Emevi Camii'nin büyüleyici akşam görüntüsüne baka baka ayrılırken, Peygamber Efendimizin şu sözlerini duyar gibi oluyoruz. Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendileridir.